Evet arkadaşlar, yakında çok daha güzel videolarla karşınızda olacağım.
Bu bir başka videonun konusu.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yakında çok fazla challenge videolar olacak.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Selam arkadaşlar. Gülmekten kırılacağınız videolar çok yakında sizlerle olacak.
Ama bu bir başka videonun konusu.
Şimdi otuz bir.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Profesör Doktor X'e benzemiştim birader. Gözlük nasıl olmuş? Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayatının en zor testini çözeceğiz. Yani ne kadar zor olabilir ki diye merakla bekliyorum ben de. Sizler de benimle birlikte çözerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Çok mutlu olurum. İyi seyirler şimdiden. Burada Beyin'e de teşekkürler böyle şeyler hazırladığı için. Ondan da izleyebilirsiniz. Çok garip testleri var. Gerçekten garip testler. Hey sen, yoksa hala beğenmedin mi? Ne duruyorsun? Beğen! <coughs> Kusura, kusura bakma, balgam geldi. Hey sen, eğer bu videoyu beğenirsen umarım dünyanın en zengin insanlarından biri sen olursun dostum.
O Ali Sürmen, Sürmen, sana yiyemiyor.
Hayatınızın en zorlu ve imkansız seçimlerini yapmaya hazır mısınız?
<laughs> Harry Potter değil miydi ya o?
otuz sorudan oluşan testimizde hiçbir sorunun cevabı yer almamakta çünkü her bir sorunun cevabı sizde gizli.
Aa, Forrest Gump arkadaşlar, bunu izleyin bu arada, çok güzel bir filmdir.
Eğer hazırsanız imkansız ve zorlu soruların yer aldığı testimize başlayalım.
Madagaskar bu da. Yok, penguenler mi bu?
Korkunç bir palyaço tarafından koşturulmak mı yoksa bir aslan tarafından mı koşturulmak? Sizin seçiminiz hangisi olur?
Arkadaşlar sizler de mesela bir iki diye mesela birinci soru bir veya iki ya da A B olsun. Mesela bir A, iki B gibi çözün, anladınız mı? İlk seçenek A, ikinci seçenek B olsun. Ya bu sorunun cevabı çok belli arkadaşlar. Gerçi şimdi korku filmi izleyenler biraz korkmuş olabilirler. O şey var, Terrifying vardı mesela. Evet ya. Yok ya, palyanço aslan derim ben burada. Yok. Palyanço kovalısın birader. Anladın mı? Palyanço arkaya yandan dönüp koyarım yumruğu ama yani büyülü müyülü değilse indiririz. Aslandan kaçamazsın ki birader. Ağaca tırmansan ağaca gelir. Yüzsen yüzer. Dönsen yumruk atsan işlemez de ton çekiyor bu hayvan. Yok aca, yenemeyiz.
Fakir ama mutlu olduğun bir hayatı mı yoksa zengin ama mutsuz olduğun bir hayatı mı yaşardın?
Fakir ve mutlu birader, çocuklara baksa Makedonyalı mı onlar? Çok mutlu gözüküyorlar. Diğer dayıya bak. Parmaklarının arasında çekmiş parayı böyle. Fakir ama mutsuz. Fakir ama mutsuz oldum. Oğlum ben fakir ve mutsuz muyum yoksa? Hayır değilim ya. <laughs> Sizleri seviyorum dostum. Niye mutsuz olayım ki?
Sıradaki soruda seçim yapmakta zorlanabilirsiniz. Öleceğin günü mü yoksa nasıl öleceğini mi bilmek isterdin?
Yürüyen uçak.
Öleceğin günü bilmek ya, nasıl öleceğini bilmek de kötü birader ya. İkisi de kötüymüş bunların ya. Öleceğin günü bilmek yani. Onu isterim, o gün evden çıkmam, bakalım ne olacak. Etrafımı korumalar alırım birader. Tamam tam o gün böyle. Korumaları tam korumalardan bir gelip biri vururum. Hay Allah'ım yarabbim ya. Ve kendim bir odayı kapatırım birader. Ya da kasanı ya sokarım. Bu nasıl soru ya? Çok şey oldum. Panik oldum.
Çok lüks ve pahalı bir otomobilinin mi olmasını isterdin yoksa büyük bir malikanede mi yaşamak isterdin?
Olmasını mı isterdin, yaşamak mı isterdin? Yaşadığım malikane bana aitse malikaneyi seçerim. Eğer ki kirada malikanede oturacaksam otomobili seçerim. Benim onu satarım ben sonra zaten. Tamam, malikaneyi seçiyorum.
Hayatının geri kalanında hiç denize girememek mi yoksa bir daha asla kar görmemek mi? Senin tercihin hangisi?
Hocam denize girememek olur mu hiç? Kar görmemek tabii ki. Zaten ben İzmirliyim arkadaşlar. Ben İzmir'de oturduğum için ben hayatım boyunca İzmir'de kar görmedim ki. Ama çok fazla karı gördüm. Balıkesir'de arkadaşlar. Okudum ya, Balıkesir'de çok fazla karı gördüm. Karı gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Sana ne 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 ne. Arkadaşlar ahlaksızlık yapmayın. Ahlaksızlık yapmayın. Terbiyesiz adam. Karı gördüm kaydım. <laughs> Böyle şarkı var. Ananı s- <laughs> Kim söylüyordu lan? Ben nereden biliyorum bu ahlaksız şarkıyı?
Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Abi söz vermiştim değil. Ben o sözden coydim. Abi konu ne ara Mahmut Tuncer'e geldi? Dünyanın en son seçeneklerini yapıyordum. Ben ne ara Mahmut Tuncer'e geldim? Yani sizlerin de cevabı basittir bence.
Aşkının hayatını mı yoksa en yakın arkadaşının hayatını mı kurtarırdın? Hangisi senin için daha değerli?
Birader bu soru zor ya. Aşk diyor bak, sevgilin demiyor. Bak bunlar önemli detaylar. Sevgilin demiyor. Yani aşkının diyor, aşk yani sevgilin de aşkın olabilir bu arada. Yani aşk daha apayrı bir olay. Aa, arkadaşın diyor, aganın demiyor. Eğer ben bu yüzden aşkın hayatını kurtarmayı seçiyorum. Ama eğer ki en yakın aganın deseydi o zaman bu sorunun cevabı çok basit arkadaşlar. Agaları satma. Bu arada biraz rahatsızım arkadaşlar, anladığınız üzere. Kusura bakmayın.
Asla elektronik alet kullanamamak mı yoksa iki ay boyunca sürekli burun kanaması mı?
Ananı satayım.
Senin tercihin hangisi olur?
Yani ara ara kanacaksa ve bu bana bir zarar vermeyecekse iki ay boyunca sürekli kanamayı tercih ederim. Bir daha elektronik alet, ya düşünsene hiçbir şekilde elektronik alet kullanamıyorsun birader. Tele, ne yapacaksın oğlum sen? Gideyim Tarzan olayım o zaman, ormana gideyim. Altın kilo. Yani ben o saatten sonra öyle falan takılırım zaten. Düşünsene. Abi dolar yirmi yedi olmuş ya. Dolar ne?
Kadar iyi koku alabilmek mi yoksa bir kartal kadar iyi görebilmek mi?
Ya da bir İngiliz atı kadar kocaman bir yar.
Bir İngiliz atı kadar hızlı koşabilmek dostum. Söyleyeceğim şey buydu. Atlar hızlı koşar. Köpeklerin duyusu harbiden iyi. Köpek gibi koktu. Oğlum o bir osurur falan. Hiç gerek yok ya. Kör... Kartal gibi görmek daha iyi ya. Düşünsene birader, eve misafir geliyor. Yan odada osuruyor. Köpek gibi duyuyor ya. Kötü ya, o tatsız ya.
Bir daha asla konuşamamak mı yoksa bir daha asla susmamak mı isterdin? Hayatının geri kalanını nasıl geçirirsin?
Bir daha asla susmamak. Bir daha asla konuşamamak ne birader? Düşünsene çok kötü. Adam da bu oğlum şeyde çıkmıyor mu şimdi? Yabancı Yeteneksizsiniz programında dans ediyordu birader bu adam. Ağzı bantlı. Ne yapıyordu bunun gösteri şov neydi ya? Aa, no stop. Cevap basit. Tercih B şıkkı.
Dünyanın en iyi yemek pişiren aşçısı mı olmak isterdin yoksa dünyanın en iyi kuaförü mü?
Dünyanın en iyi kuaförü şimdi ekranlara gelecek olan kardeşimizdir bu arada. Bunun dışında en iyi yemek yapan aşçı, en iyi yemek yapan aşçı olmak isterdim ya. Dünya ünlü bir aşçı ya. Dünyanın ünlü bir kuaför de çok iyi ama aşçı olmak isterdim.
Ya bu Amerika'da böyle devamlı fiyat videosu çeken
Birader TikTok'a giriyorsun ve kuaför yazıyorsun. İlk seçenekler heh, amatör. No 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 no. Ve beşinci seçenek
Bodrum'da tanıştık ve dedi selam ben Deniz. Gel, gel benim villaya be.
Muhittin Demir. Çocuk dedi beni acil tıraş et. Sevgilim beni bahçeli evlerde bekliyor. Ve o sırada ben de çocuk ve sevgilisi. Çocuk dedi sevgilimden ayrıldım, moralim yok, eskisi gibi değilim artık, başka merakım yok. Ve o sırada ben ve aşk. Çocuk dedi beni acil tıraş et, ilk defa kendime manita yaptım, ilk defa buluşacağım. Ve o sırada ben de çocuk ve kader ve manita. Tek şarkı birader. Tek şarkı değil mi? Çocuk bana dedi normal bir tıraş yap artık sevgilim yok. Onunu satayım. Duygusal. Anladınız mı? Hani o an mesela mutluysa mutlu müzik. Oo, eskisi gibi sevgili yapmayacağım. O sırada ben de çocuk ve normal tıraş ve normal şarkı. Abi sen kötü yorum yapanları takma bu arada, Hindistan'ın neresinden? Abi konu nasıl buraya geldi ya?
Ki evcil hayvan olarak örümcek mi yoksa yılan mı beslemek istersin?
Ananın a... Kardeşim tercihim yaptım ben zaten.
İkisinden birini seçmen lazım.
Ben evde yılan besliyorum. Siz görmeseniz bile. Ya ahlaksızlık yapmış olabilirim. Özür dilerim. <laughs> Kardeşim bende piton var, istersen sana göstereyim. Neyse neyse devam. Yılan tercih ederdim. Örümcek kaçar maçar sıkıntı. Yılan da aslında en sevmediğim, en korktuğum hayvandır ama aramızı bu şekilde yapabiliriz. Örümcek oğlum, örümceği elime alamam ben şimdi. Açık konuşayım. Yılanı da alamayabilirim de. Ya bunlar ne bil ne ne tercih hakkı istemiyorum ben ya. Ama yılanı seçerdim. Aslında şey der mesela, örümcek adam olabilirim belki diye örümceği kendimi ısıttırırdım mesela. Sonra amansız bir hastalığa yakalanır ölürdüm ama bendeki şans da bu. Agalar siz de çözüyorsunuz değil mi bak? Hey! Hey! Yoksa sen hala beğenmedin mi?
Iron Man'le mi yoksa Deadpool'la mı tanışmak isterdin? Senin süper kahramanın hangisi?
Birader şimdi bak. Gerçekten zor bir soru ama bak. Iron Man aga birazcık birazcık Kalkık, bunu herkes iyi bilir. Yani Spider-Man'i biliyorsunuz, arkadaş ol adam Spider-Man bile görüşemiyordu Iron Man'le. Hani Iron Man'e sinyal yapabilirsin. Abi Allah'ın adını verdim ne olur abi. Abi kostüm mostüm yap abi. Hani o gün mesela insaflı günüyse ve sana kostüm mostüm çözer. Bak o kıyak. O ihtimal gerçekten Iron Man. Diğer tarafta Deadpool var. Deadpool makarada bir eleman. Ama mahalle kavgan bir şey olduğunda gelir. Deadpool ya. Mevzu falan olduğumu çağırın. Deadpool telefon numarasını falan da verebilir. Direkt konuşursunuz yani. Bir şey işte anama küfrettiler abi gelsene falan der. Düşünsene mevzu Deadpool'la gidiyorsun falan. Aa Deadpool maskesi giymiş ha falan diyor. Silah çıkartıp vuruyor falan. Neyse. Iron Man şimdi birader adamla tanışırsın bir daha göremezsin, anladın mı? Hiç gerek yok.
Uzun ama yalnız bir hayat mı yoksa kısa ama çok mutlu bir hayatın mı olmasını isterdin?
Kardeşim bu nasıl soru ya? Tabii ki de kısa ama çok mutlu bir hayat. Kardeşim ne olacak? Uzun ve uzun ve yani yalnız bir hayat. Çaresiz gibi kötü ya oğlum.
Fenomeni mi yoksa YouTube fenomeni mi olmak isterdin?
Peki ya ikisinde de fenomen sen? Bu arada işin şakası değil. Fenomen fenomen değilim arkadaşlar ben. Abiniz kardeşiniz makaradayız. Ama yani fenomen olayının takipçiyle bir alakası varsa hani takipçim üç yüz elli mi falan Instagram'da da. Yani işte aman bunlar da önemli şeyler değil arkadaşlar. Siz hangisinde olmak isterdiniz? Ama YouTube'da onlar. YouTube'un bir ağırlığı var ya.
Zengin ama çirkin mi yoksa fakir ama güzel mi olmak isterdin?
Allah sizi kahretmesin.
Senin tercihin hangisi olur?
Bıktım artık statülerinizden, bıktım. Allah'ın çirkin kulu yoktur be kardeş. Ya zengin ve çirkin olacağım ama. Kime ne? Kime ne? Kime ne? Çok zenginim ve çirkinim. Ne fark eder? E, bir görmek lazım. O tip oranını bilmiyorum şimdi yani. Mesela şu abla cadı bu ne abi birader? Kadın ne biçim bir tip bu? Diğer taraftaki fakir bu fakir. Sağdaki fakirse benim cümle alem gelsin düdüklesin birader. Rujmuş yüzünde şey. Fakir oğlum bir siyah miyah böyle güzel bir kadın koyun. Yüzü yüzü pis olsun böyle adam fakir. Şimdi zengini ne çirkin yapmışlar. Fakir. Neyse ben ne anlatıyorum. Zengin ve çirkin olmayı tercih ederdim. Sıkıntı yok.
Dünyadaki açlığa mı yoksa kanser hastalığına mı çare bulmak istersin?
Onu satum.
Senin için hangisi insanlık için daha büyük bir problem?
Güllerimize bile garezi var zalimin. Yaka yaka bitiremedi adını alemin.
otuz bir. Özür dilerim ya bir anda şey oldum ama gerçekten çok kanseri çözüm filmleri genelde zombiye dönüyor olaylar. Ama zaten bu laf gelişi. Bu arada I Am Legend'ı izleyin izlemediyseniz fena üstü bir filmdir. Ben çocukken izlemiştim. Ya Allah'ım çok zor soru ya. Ya şimdi maalesef şöyle yapacağım. Yani ben de kanserden dedemi kaybettim aslında ama açlığa çözüm bulurdum ya. Bak şimdi her ne kadar kanseri çözüm bulmak da lazım ama açlıktan ölen insan sayısı ve açlıktan hani en azından bunun zorluğunu yaşamış insan sayısı çok fazladır. Bu araştırmaya açık bir konu. Açlıktan ölen olmuş mu hiç diye de bir deyim geldi aklıma. Açlıktan dünyadaki obez sayısı sekiz yüz kırk bin obez varmış birader dünyada.
Oğlum bu ne alaka? Dünya genelinde otuz beş milyon insan açlıktan ölüyormuş. Of dokuz milyon. Aga o zaman ben açlık diyorum aga. Oğlum ben de ne ananı satayım, çok ciddi alıyorum böyle şeyleri ya.
on tane kardeşinin mi olmasını isterdin yoksa hiç kardeşinin olmamasını mı?
on kardeş ne ya birader? Hiç kardeşim olmasın. Sizler benim kardeşimsiniz zaten. Benim bir milyon dört yüz bin tane kardeşim var. Hadi eyvallah birader.
Bozulmuş eti mi yemek isterdin yoksa bozulmuş sütü mü içmek isterdin?
Anneannem yüzünden ben zaten ikisini de yedim kardeşim.
Senin için hangisi daha az mide bulandırıcı?
Ee, bozulmuş süt daha az mide bulandırıcıdır. Yani ne kadar süre ama bozulmuş tavuk yedim ben. Ee, ya tavuk pamuk gibiydi ya. Bozulmuş süt. Zaten annem falan içiyor, sorun yok.
Geri kalan hayatında interneti hiç kullanamamak mı yoksa hiç arkadaşının olmaması mı?
Hiç internet kullanamamak. Hiç arkadaşın olmaması. Arkadaşlarımla aram iyiyse arkadaşlarımı tercih ederim kardeşim. O yüzden hiç arkadaşımın olmaması değil, hiç internetin olmaması. O yüzden falan.
Hayatının geri kalanını bir hastane odasında arkadaşlarını ve aileni görmeden mi yoksa dünyaya anne ve babasız gelmek mi isterdin?
Onu satayım. Dünyaya annesi babasız gelmek isterdim. Ya dünyaya gelmişsiniz. Dünyaya nasıl geliyorum oğlum ben? Gökten mi indiriliyorum ama? Tövbe estağfurullah. Annem babam yoksa ben nasıl doğdum? Kafamda deli sorular var ama annesi babası tercih ederim. Oğlum hastane odasında ve kimseyi görmeden yaşamak. Yani diğeri sadece ara ara acı çekerse oğlum ne biçim hayat oğlum?
Sevgilinle haftada sadece bir kez buluşmak mı yoksa hiç arkadaşının olmadığı bir hayat mı yaşamak isterdin?
Oğlum sevgilimle haftada bir kez buluşurum, arkadaşım olur. Hocam basit soruydu bu. A şıkkı. Hiç arkadaşım olması kötü.
Birini çok sevip kaybetmek mi yoksa hiç kimseye aşık olmamayı mı tercih ederdin?
Birini çok sevip kaybetmek. Ağlar sızlar üstünden kalkardık ama.
Peki bugün içerisinde sadece bir dilek dilemek mi, bir yıl içerisinde üç dilek dilemek mi?
Bir yılda üç dilek birader, deli misin sen? Ya şey falan kafasındaysak ben o hani bir dilek hakkımda yüz bin dilek hakkı isterdim aa falan. <laughs> Böyle bir şey varsa tabii ki de bir dileği alırım bakarım ki onu sorarım ben. Cin falan geliyorsa karşıma. Abi dedim bir dilekle sonsuz dilek hakkı alabiliyor muyuz falan diye sorarım. Olur derse onu alırım. Olmazsa üç dilek iyidir birader. Üç dilek hakkınız olsa ne dilerdiniz arkadaşlar?
Bir kraliçe veya kral mı olmak isterdin yoksa bin kedi ve köpek yavrusunu ölmekten kurtarmak mı?
Ya sence kardeşim kral kraliçe bu ne oğlum, ben bu çizgi filmi izlemiştim lan. Neyse. Bu arada arkadaşlar eğer bu soruya A şıkkını veren varsa gerçekten şu, çok özür dilerim. Ağacı kökten kralını gö... Oğlum çikolata lan, Gotten Gotten. Çikolata var ya, Alman çikolatası Schotten. Ondan bahs yanlış anladınız siz. Yok ciddiyim bu arada. Oğlum bin tane kedi köpeğin zaten hani ölmekten kurtarmayan bir kralın hani ne gibi bir yararı olabilir ki insanlara? Öyle zaten en basitinden bu yani böyle mesela fake soru gibi düşünün. Bunu ikinci seçeneği seçersin sonra kral olursun. Oo oluyor.
Hayatınızın geri kalanında YouTube'u kullanmaktan mı yoksa Instagram'ı kullanmaktan mı vazgeçerdiniz?
Oo birader ben gece yatmadan önce YouTube'a girerim. Ee, Facebook'ta takılırız başkan. Instagram'a boş ver, Instagram'a gerek yok. Yani Instagram'ı da severim ama yok YouTube'u severim başkan.
Peki denizin ortasında batmış geminin kalıntıları üzerinde kalmak mı yoksa çölün ortasında kaybolmak mı?
altmış gibi çok korkutucu olay ya. Ama üstündesin de aslında. Yemek memek kaynaklarını yüzerek alırsın falan filan. Dur bir düşüneyim. Yani yanımda gemide ölmeyen insanlar varsa üç beş tane daha gemiyi seçerim. Tek başıma isem çölü seçerim.
Öyle söyleyeyim o zaman.
Çok zengin bir iş adamı olmak mı isterdin yoksa dünyaca ünlü bir sanatçı mı olmak isterdin?
Çok ünlü bir iş adamı. Zengin bir iş adamı olmak isterdim hacı. Bak adam bir de fotoğrafa şey koymuş bak. O Elon Musk'ı koymuş. Çok etkilendim orada.
I'm Elon Ma.
Diğer tarafta da Adriana Gomez var. Adriana Gomez kim? Selena Gomez ha. Adriana Gomez kim? <laughs>
Hayatının geri kalanında okulun içerisinde mi yoksa iş yerinde mi takılırdın? Senin tercihin hangisi olur?
Okulda takılırdık ya. Agalarımız magalarımız vardı aga. Sınav mınav muhabbeti dönmeyecekse eğer agalarla kıllatırdık ya.
Küçük bir bebek mi olmak isterdin yoksa hemen yaşlı bir insan olmak mı isterdin?
Bu beyinle küçük bebek olmak isterdim. Garip olurdu biraz. Hey! Popomu sil ha. Yaşlı bir insan olmak istemezdim. Bebek olurdum daha iyi.
Çölde susuzsun ve bir şişe su buldun. Bu suyu kendin mi içerdin yoksa senin gibi çok susamış küçük bir çocuğa mı verirdin?
Ananı satayım.
Suyu paylaştıramazsın.
Paylaştıramıyoruz. Bak onu söylemeseydi iyiydi ya. Ben dedim yarı yarıya içer. Ananı satayım. Ananı satayım düşün. Yalan söylememem gerekiyor. Yalan söylememem gerekiyor. Ananı satayım ya. Şimdi iş bak buradan böyle kolay cevap vermek de olmuyor. Şu anki potansiyeli düşünmen gerek. Eğer ki ölüm döşeğindeyse ve benim birazcık daha yaşamak için bir umudum varsa çocuğa verirdim. Ama ikimiz de eşit şartlardaysak kendim içerdim. Ya içemezdim, bana bakıyor falan birader, çocuk bu daha ya. Allah kahretsin. İçemezdim, dökerdim ama var ya yemin ederim içe verirdim ya. Verirdim ya, verirdim aga, verir. Vermezsem zaten kabrim çocuğa bir şey olsa ben yaşayan aga verirdim ya. Verirdim. Arkadaşlar bak burayı alıyorsunuz şimdi, bak burayı montajlayıp sonra işte sempatik verirdim falan gibi böyle iğrenç, ahlaksızca, şerefsizce şeyler <laughs> sakın. Verirdim aga, yapacak bir şey yok, Allah büyük.
Sorulara sırasıyla ne cevaplar verdiniz? Bunu bize yorumlar kısmından yazın.
Kill Bill değil mi o ya? Evet arkadaşlar, buradan da beğeni teşekkür ederim. Sizler de arkadaşlar cevaplarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim yorumlarda. Beğenmeyi unutma. Çözmemi istediğiniz sesler olsa da yorumlarda yazın arkadaşlar. Seviyorum sizleri, Allah'a emanet olun.